Bir çocuk olsam, kucaksız, oyuncaksız.
Bir delikanlıysam atsız pusatsız olabilirim, bayraksız olamam. Taşıp 20 yaş dileklerimden ufuk ufuk süzülen. Bir gemiyim ben, rüzgarsız kalabilirim.
Yelkensiz olabilirim, bayraksız olamam. Eşsizsem, yalnızsam, kısmetimi bekleyen bir genç kızsam.
Ve gelirse eğer mutlu günüm, yapılırsa bir gün düğünüm.
Telsiz duaksız olabilirim, bayraksız olamam.
İster erkek, ister kadın, çocuğuyum bu vatanın.
Ve gaza da can borcuyum, susuz olabilirim.
Uykusuz kalabilirim, bayraksız olamam.
Ölürsem taşım yazım, kaygı olmasın yakınlarıma.
Bir şey istemem, yeter ki ay doğsun mezarıma. Tatsız olabilirim, yazısız kalabilirim, bayraksız olamam.
Kanatsız, saraysız, evsiz, yuvasız, köysüz kalabilirim.
Sevdiklerim gidebilir, sevenlerim ihanet edebilir.
Her şeysiz kalabilirim, her şeysiz olabilirim.
Bayraksız olamam, bayraksız olamam.
İran çöllerinde bir yeniçeri, kılıç tutar, bayrak tutar eli.
Bu kimdir diye sorarsan benim Ulubatlı Hasan.
Benim elim kesilebilir, ayağım eksilebilir. Ve oklar delebilir, ateşler eriyip yakabilir beni.
Kollarım, kanatlarım bir bir bırakabilir beni.
Kolsuz olabilirim, kanatsız olabilirim.
Bayraksız olamam. Bayraksız olamam. Çocuk bayramımız kutlu olsun.